Y E K G belgesi nedir? Y E K G belgesi, yenilenebilir enerji kaynakları kullanılarak üretilen elektriğin kaynak türünü tüketiciye ifşa eden, kanıtlayan ve ticareti yapılabilen bir üründür. Her belge, bir megawatt saat yenilenebilir kaynaktan elektrik üretimini temsil eder. Neden Y E K G belgesi? bir. Sürdürülebilirlik. Büyük ölçekli kuruluşlardan bireysel tüketicilere hemen herkes karbonsuzlaştırma çabalarına destek olabilir, sürdürülebilir gelecek için katkı sağlayabilir. iki. Çevre bilinci. Tüketiciler satın aldıkları enerjinin çevreye zarar vermeden üretildiğini bilir, üretici ve tüketici arasındaki güven ilişkisi pekişir. üç. Marka değeri. Enerji ihtiyaçlarını yenilenebilir kaynaklardan karşılayan şirketlerin insan ve çevre sağlığına gösterdikleri duyarlılık, kurumsal itibar ve müşteri memnuniyeti olarak geri döner. dört. Rekabet avantajı. Pazarlama ve iletişim faaliyetlerinde yenilenebilir enerjiye verdikleri desteği öne çıkaran şirketler, rakiplerine kıyasla önemli bir rekabet avantajı elde eder. beş. Sosyal sorumluluk. Yenilenebilir enerji kullanımı, şirketlerin sosyal sorumluluk anlayışlarını daha geniş bir perspektife güncelleyerek çalışanların farkındalığını arttırır. altı. Şeffaflık. Yenilenebilir enerjinin üretiminden tüketimine kadar tüm aşamalarının kayıt ve takip edilerek kurumsal dokümanlarda paylaşılması şeffaflığı arttırır. yedi. Ülke ekonomisine katkı. Türkiye'nin yenilenebilir enerji kaynaklarına verilen destek, yeni yatırımlara ve ülke ekonomisine katkı sağlar. sekiz. Karbon ayak izi. Kyoto Protokolü kapsamında sera gazı salımı ve I S O on dört bin altmış dört kapsamında karbon ayak izi hesaplamalarında Y E K G belgeleri satın alınan elektrikten kaynaklı kapsam iki bünyesinde yer alan karbon salımlarının azaltımı için kullanılabilecektir. dokuz. Uluslararası referans. Y E K G belgeleri, uluslararası sürdürülebilirlik raporlarında yer alabilecek kurumsal şirketlerin prestijine katkı sağlayacaktır.